Now is my time to shine. Let's go. When your time comes, don't postpone it. When others doubt and out, you don't condone it.
Ne demek?
Uçamıyorsan koş.
He?
Alttan da müzik ver bu oğlum. Senin baban esrar içiyor mu?
En çok hangi müziği dinlersin? He? Bir
Oğlum bak
İçecek.
dakika bir dakika.
kimseye değil bana bakacaksın lan. Kimse gözünü çevirmeyeceksin.
En çok hangi müziği dinliyorsun?
Çavuşun gibi bana bakacaksın lan.
He? En çok hangi müziği dinliyorsun?
Bu saatte tek bir abisi var oğlum, o da benim.
Dinleyemiyorum ki. Müzik yok şimdi.
Bana bak sen.
Hayatında hiç dinlemiyor musun?
Gözünü benden kırpmayacaksın oğlum. Ben senden kırpmıyor mu?
Sen hadise mi dinliyorsun?
He. Geç lan şöyle. Geç ortaya. Geç lan.
Geç lan buraya.
Gel bu tarafa.
Kertenkele gideceğim ben
Kirli külotlarını dolabı.
Lan
Gel buraya gel.
ya.
gel lan buraya.
Gel buraya. Kaçmıyor kıyafet, gel buraya.
Geç. Emir veriyorum oğlum geç lan.
Oğlum o ne lan kura? Oha. Aha içeri şey sokmuş.
Ne kurabiyesi ya?
Tamam dur.
O ne lan?
Peçete onlar ya.
Dur oğlum.
Peçete mi he?
Yaramaz ya onlar.
Ben çavuşunum, ben sana emir veriyorum. Geç şuraya.
Abiler.
Çök. Çök lan. Kalk. Çök.
Ama yeter ya.
Oğlum çök lan.
Lan.
Dur lan.
Yorgunum vallahi yorgunum ya.
Karışma. Kalk.
Kalk.
Ben sana emir veriyorum. Çök. Kalk.
Ah.
Çök.
Kalk.
Kalk. Çök.
Çek. Kalk.
Çök. Kalk. Kalk. Çök.
Al kimse lan bunu.
Kalk. Çök.
Mehmet Ali Aras sen de gel lan buraya.
Çök.
Sen de gel. Sen de gel buraya.
Kalk.
Kanka süpürün.
Gel buraya.
Gel buraya gel. Gel sen de gel.
Çök.
Başka bir şey yok.
Yanına geç. Gel.
Çünkü
Ama yeter ya.
Çök lan.
anahtarımız yok.
Çök.
Çök.
Çök lan. Kalk. Götün başını ayrı oynamazsın.
Ben bir şey yapmadım ki.
Sen FETÖ'cüsün.
Sus lan. Esas duruşunu bozma karşımda. Çök.
O gözlüğün üstü niye pepe yazıyor ki kenarında?
Sen de çıkar ellerini cebinden.
Çök.
Markası mı sakın?
Susun lan be. Çök.
FETÖ.
Çök lan.
Çök.
Ceza sana kalk. Çök.
Oğlum çök diyorsa çökeceksin.
Tepene bindirme bir. Bir tepesine. Çök.
Oğlum çökeceksin çökeceksin,
Çök.
Çök lan.
mecbursun.
Kalk.
Öyle çök değil o çömel.
Çök.
Çök.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi Emin?
Çömel.
Ne kadar diklenirsen o kadar sikilirsin ha.
Kalk. Kalk. Çömel. Evet, Ali Aras için kalk. Kalk.
Vallahi mecbur.
Now is my time to shine. Let's go. When your time comes, don't postpone it. When others doubt and out, you don't condone it. Truth be told, yourself is your toughest opponent. When your moment comes, grab hold and own.